Şşt, bunun adı ne?
Muhammed. Yoksa daha eniştenin adını bilmiyorsun sen.
Emir Emir.
E, e?
Muhammed
Sen daha eniştenin adını bilmiyorsun ya arkadaş.
Emir. Şşt, Emir.
Muhammed, Muhammed Emir'e.
Bana bak.
Sana bakıp ne yapacak?
He?
Sana bakıp şimdi ne yapacak yani?
Sen şimdi nereye gidiyorsun? Ot yeme. Ot iyi değil.
<laughs> Olsun inekler bilir.
Tüyen avle o. La. Nata ben nata.
Nereye geldi güneşe dayı? Ne güneşe kalsın?
Yo çek tek o pıçı bir hocam ortaya ustaki.
Aşağıya kadar gidiyor.
Ersin'i çekelim. Facebook'ta gidersin. Şu anda on altı on bir iki bin on üç Ahmet'in nişanındayız. Ahmet Çoban nişanı. Mezra.
Yine çağıran ya.
<laughs> Çekeyim.
Şimdi inanıyor ki takla atıyor.
Baş kayınpeder. Kayınpeder.
Şimdi başlayalım kayınpederine.
Kayınpeder.
Adı bunun, Ersin adı bunun ne?
Ha?
Emir mi?
Ha. Kayınpeder.
Gel.
Kayınpeder.
Gel. Gel dayına gel.
Kayınpeder.
Yaklaşma. Korkuyorum. <laughs>
Gel gel kalmadı.
Şuca bastara koy. Ha? Ha. Baş kine kudur mu da baş?
Şimdi o senin amcandır. Hele bak nasıl. Nasıl bir amcadır. Ben senin amcanı, amcanı hiç sevmiyorum.
Kızını veriyorsun bana.
Babanı da istemez.
<laughs> Babamı hiç sevmez.
Ama babanı da istemez.
<laughs> Ya babamı.
<laughs> Asıl ben babanı severdim.
<laughs>
Kine kudur mu da baş?
Ha be, ha, ha. Ha be. Bu şimdi uzaylıdır, bu ne yapıyor?
Huhu. Sana Yunus sen buna. He?
Aman bana karışma bana yok.
He?
Tamam abi.
Sana sana ağzını burnunu kırarım.
E sonra sen diyorsun bana kız ayarla. Sen büyüyünce sen diyorsun bana kız ayarla.
He? Sana sana kafa atarım.
Vallahi. Elime düşersin büyüyünce.
He?
Ya şey, şuraya gel, şuraya şuraya güneşe geçin, sizi çekeyim. Heh.
Öyle ben gidiyorum.
İlk yürüyor değil mi?
Da yürüyemiyor he. Hele bırak.
Ha o yoldan gel.
Yürü. Hele bırak Allah aşkına bırak.
Ha. Şimdi hele bırak geliyor mu?
Bu ayakta duruyor. Dengesiz burası pistir.
Yavaş yavaş.
Burası pistir.
Yunus çık oradan, Yunus çık.
Burası pistir. <laughs> Oraya bak buraya buraya oraya bak oraya.
Ablam bebeğim var ya. Görüntüyü bebeğim var ya. <laughs>
Ne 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 ya kıyamet mi? Kıyamet.
Ben video çekiyorum.
Ama deme ne?
Hı.
Ne ne? Deme ne? Deme ne? Allah cennetini değil mi ya?
<laughs> Ne oldu?
<laughs>
Güzel.
Senden korkuyor ya. Senden ben korkuyorum.
Çocuk hemen büyüdü.
Adam nasıl korkmasın ya?
Ersin. Erhan.
Ben ben senden korkuyorum.
Sıra küçüktü büyüdü Ersin Erhan. Sıra küçüklük
Büyüdü.
Ya merek çay bir koysun madem madem çay bir.
hali sıra bu da büyüdü.
Abi valla güneşte direkt biraz.
Yok Kur'an-ı Kerim ayıp ya.
Hı.
Vallahi yaşarma yaptı.
Peki bir like.
Yarın da şey bir, yarın da şey bir.
Alacağım da. Dur.
Baksın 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 işini görsün.
Hı.
Erhan işini görsün.
Eyvallah. Abi iki şeker at.
Bana nerede çay?
Tamam.
Kimi?
Ne var?
Hı hı. Eyvallah, teşekkürler.
Ha. Çay bizi, çay bizi var bu.
Evet.
Ne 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 Aç çay ne mi?
Hadi öpüp. Ana bu asas. Bu var kısmeti.
Çayı dökersin çocuğun üzerine bu sefer. Şimdi öyle çay içilir mi ya? Sen rezil edeceksin kendini ya. <laughs> Kibar ol biraz ya. Ha?
O e, beğenmediğin yerleri sil.
Sileyim değil mi? Dur yeter. Bir de çok çektim.
Öyle özellik var telefonda.
Ha?
Bu ara.
Var. Program var. Yok sen ne diyorsun? Emir. Emir Emir Ramazan. <laughs> Süt oğlum Bayram.
<laughs> Emin Ramazan.
Bir çay dek bir ha.
Damadım Şaban.
Hadi. Götür çay.
Emir Emir damadım Emir.
Emir. <laughs>
Bir çay dek bir, bir çay dek bir ha. Götür çay dolu getir. Şşş. De.
Cüneyt'in kızı yok değil mi? Allah kahretsin.
Senin kızın var ha.
Bu kızdır yani erkektir.
Bilmiyorum hele bak kalın <laughs> bir şey kalır. <laughs> Ayıptır.
Rebo pa. Baba pa çinu?
Dur çay vereyim dur. Emre. Ha bak bak bak. Bak bak. Çay çay çay.
Tamam yeter.